Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ım herkese sağlık, sıhhat, iyilik versin. Rabbim herkese mutluluk dolu bir Ramazan günü dilerim. İftarınız hayırlı, sağlıklı bir biçimde açın inşallah. Arkadaşlar bugün dün akşamüstü Konya'ya geldim. Dün şeyde Karaman otogarında çok bekledim. Bugün burada uğraştım, bayağı çok yorgunum. Ama yemek hazırlayacağım. Etim vardı. Et zor piştiği için haşlamak zorunda kaldım. Mantarlı, etli mantarlı sote yapıyorum. Mantarımı dökeceğim. Eşim mantar almışmış. Tabi bu şeylerden dolayı, yasaklardan dolayı herhalde pek şey yapan yok. Diğer birkaç tane otobüs geldi geçti de ben Karaman'daki otobüse binmek için şey yaptım. Onda da ben bir de falan geldim. Bir ben varmışım. Onun için iki saat beklemen gerekir dediler. Artık iki saat bekledik. Dört kişi olduk. Onunla servis arabasıyla bizi otobüsün servis arabasıyla Konya eski garaja getirdiler. Gayrı dönüşümüz nasıl olacak bilmiyorum. Eşime burada biraz yemek şey yapayım diye onun için gelmek zorunda kaldım. Yani otogarlar diğerlerini bilmem de orası çok sakin idi yani. Arkadaşlar derin dondurucudaki şeylerimi kullanayım diye buraya gelmişken derin dondurucudaki kendi doğal biberlerimizden yazın şey yapmıştım. Ufak domates şey soğanlarım vardı. Onları da doğradım. Şimdi diğer malzemelerini de doğrarım.
Arkadaşlar bu da kapya biberim. <coughs> Allah Allah, bir öksürük tuttu. <coughs> Oruçlu olunca su da içemiyorum. Su içsem geçer. Bu domates. <coughs> Bakın alerjik bir şeyim oldu. Şey olsa suyu içtim mi geçerdi. İçemiyorum da ağzım orucu olunca. Kırmızı kapya biber, domates, yazın hazırladım. Domates, biber. Ama kırmızı kapya biber. Şimdi, şimdi onlar kaybolur gider. Burada çok gibi gözükür ama kaybolur. Hem değerlendireyim dedim. Bura gelemeyince oradakinin içi de küçük. İki üç şey koydum mu dolu veriyor. Bura gelmişken biraz halledeyim. İyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> biraz da e, tencerede sütlaç pişireceğim. Öyle iki üç kase çıkarsa. Çünkü pirincim azmış. Şimdi bir daha ben markete gitmek istemiyorum. Kalabalık ya. Evde kimse olmadığından fazla şey koymuyorduk. Burada şey oluyor diye. O da az bir pirinç kalmış. Yettiği kadar yapacağım. Şimdi bir daha markete gitmek istemiyorum. Kalabalık çünkü. Vallahi korkuyorum şey olacak diye. Önceden ben gel gelmeden alsaydı böyle olmaz. Sabah gittiğimde unutmuşum. Bir daha da gitmek istemiyorum. Şimdi pirincim biraz haşlansın. Ondan sonra sütümü ilave ederim. Sütlacım arkadaşlar bir litreye yakın süt döktüm. Pirincim biraz haşlanmış. O da pişsin. Arkadaşlar sütlacımın şekerini dökeceğim.
Arkadaşlar, bir çay kaşığı tatlı toz biber atıyorum. Bir tatlı kaşığı, aman bir çay kaşığı şey kimyon atıyorum. Karabiber, bir çay kaşığı pul biber, iki çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Şey olursa yine atarız. İki üç dakika daha kaynayıversin, kapatayım. Altını kapatayım. Dinlensin, iftar da yaklaştı. Arkadaşlar, mantarlı etli sotem pişti. Servise hazır. İftarım da yaklaştı. Salata yaptım. Sütlaç yaptım da o soğumadı. Hoşaf yaptım yani kayısı kompostosu. Eşim yeter, başka bir şey yapma dedi.
Latifenin Hayatı
Şimdi onlarla şey yapacağız.
Cenazesi morgda
Şöyle görünüşü güzel. Yiyince de şey atarım.
Arkadaşlar soframız hayırlı olsun. Hayırlı iftarlar. Arkadaşlar sütlü tatlım pişti. Bir bakayım. Hmm. Güzel olmuş arkadaşlar. Üstünde kaymak vardı. Tadı da güzel olmuş. Bizim ağzımızın tadına göre yani. Ne şeyli, ne şekersiz, ne çok şekerli. Tam kıvamında. Ellerime sağlık. Herkese afiyet olsun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Şu koronavirüs belasında bizi kurtarsın Allah'ım. Defetsin inşallah. İnşallah ülkemizden defolur gider. Güzel olmuş sütlaç tatlım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hmm.